Başladı beyler.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur.
Ben de biliyorum şöyle şarkıyı.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Öne bak.
Allah sol herhalde kardeş.
Doğu başa atlarsak yeter. Bak. Orçun şimdiden titremeye başladı.
Denizi çek hayır denizi.
Üsküdar'a giderken.
Buz gibi lan.
Üstünde de
Hangisini tutun lan?
Tamam ya kapat yeter.
baban.
Dur dur bu öyle girdi.
Dur ya dur tamam boşuna.
Orçun al şunu Orçun.
Hadi şunu alsana.
Muço bakma.
Hep Berat. He lan ayağım çok ayağım.
Kıllı Lopez'in arkalarını çekiyoruz.
Oğlum lan.
<laughs>
Tamam mı lan? Dur öte geç. Gibi lan bu su. Asiktir.